Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Şimdi size 3 malzeme ile soğuk kahve nasıl yapılır onu göstereceğim. Hızlıca anlatıyorum. İlk malzememiz süt, kahve ve pudra şekeri. Pudra şekeri isteyen kullanmaz. Ben acılığını alsın diye kullanıyorum. Size bir taktik: French press'te kahvelerinizi köpüklü yapabilirsiniz. Az bir şey süt koyuyorsunuz. Sonra presini hızlıca çekip itiyorsunuz ve köpük oluşuyor. Bunu da kahvelerinizin üstüne koyabilirsiniz. Şimdi kamerayı sabitliyorum. Geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kameramı sabitledim. İlk olarak şöyle sütüm de açılmamış. Açayım, sütümü açtım. Şöyle bir bardaktan bir parmak kadar eksik süt dolduruyorum. Ah, çok sekiyor. Şu kadar süt dolduruyorum. Şimdi sütümün kapağını kapatayım. Şimdi bu oranlar değişir. Ara bir kestim bir videoyu orada. Şimdi sütümü koydum. Şimdi şöyle, bu arada bu koyacağım şeyler sizin nasıl istediğiniz damak tadınıza bağlı yani. Benim şöyle bir göstereyim. Şöyle bir kahve kaşığı var. Yani bu bir tatlı kaşığından biraz daha fazla bir şey alıyor. Siz tatlı kaşığıyla da koyabilirsiniz. Ben bundan sonra oranı da söyleyeceğim. Tartım olmadığı için ölçemiyorum. Bakın şu kadar koyuyorum. Zaten size nasıl olduğunu göstereceğim. Bunu koyuyorum. Biraz bıraktım. Çünkü ben oranımı şöyle yapıyorum. Ben hep yaptığım için oranımı şöyle ayarlıyorum. Burada çok güzel oldu şimdi. Üstüne şöyle tamamen kaplıyor. Ben öyle çok acı istemediğim için öyle yapıyorum. Pardon, parmağım girdi. Çok özür dilerim oldu. Şimdi pudra şekerimi koyacağım. Bir saniye. Şimdi pudra şekerinden de ben de şimdi evde çay kaşığı tükenmiş, yani hepsi bulaşık makinesinde ve kirli. O yüzden ben tatlı kaşığıyla yapacağım. Ben normal bir çay kaşığının düzleme bir çay kaşığı koyuyorum. Biraz daha az düzleme yani. Pardon, silme. Adını unuttum ya. Şu kadar koyacağım.
Şöyle çay kaşığında şu kadar. Bu size göre değişebilir. Bu arada aman dikkat edin. Pudra şekeri normal şekerden daha çok tat, şekerlik verdiği için. O yüzden az koyun. Mesela ben o kadar koydum ya. O böyle bu şeker oranı bir tatlı kaşığına falan denk geliyor yani. Bayağı aralarında dağlar kadar fark var. Hatta ay, kendimi gösterdim. Yani kendimi göstermemde sakınca yok da. Bir tatlı kaşığına falan düşüyor koydum. Şimdi bunu karıştırıyoruz. İyice şöyle karıştırıyorum. Çünkü diplere bazen pudra şekeri veya kahve düşebiliyor. İyice dipten karıştırıyorum. Benim sütüm yani soğuk ama ben yaptığımda şöyle hemen kahve eriyor. Şu ufak parçalar kalıyor. Onlar da böyle birkaç dakika beklediğinizde hemen eriyor gidiyor yani. Ondan sonra tekrar karıştırdığınızda gider. Kahvem bu kadar oldu. Şimdi bir tadım testi de yapayım. Şöyle kaşığı çıkartayım. Tadım testi yapayım. Bir saniye. Çok güzel olmuş. Tavsiye ederim denemenizi. Evde hep bulunan malzemeler yani. Çok kolay 3 malzeme. Başka yerlerde görürsünüz. Dediğim gibi size bir taktik vermiştim. French press ile köpük taktiği. O da öyleydi yani. French press'e sütü dolduruyorsunuz. Sonra French press'i hızlıca çekip yapıyorsunuz böyle. Hızlıca o presini aşağıya kaldırıp yukarı kaldırıp şey yapıyorsunuz. Benim French press'im bozulduğu için yapamadım. Normalde bunun köpüklüsünü yapıyorum. Bayağı böyle köpük oluyor. Ondan böyle köpük oluyor. Onu da yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Görüşürüz.